Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan kışlık konserve menemen tarifi hazırladım. Yazın lezzetli domateslerinden hazırlıyorum. Kışın da çok lezzetli menemenler tüketmiş oluyoruz. Ayrıca kızartmalarda, makarnalarda, et yemeklerinde, fırın yemeklerinde kullanabilirsiniz. Ben rondodan geçirip birçok çorbalarda da kullanıyorum. Tarifimin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Menemen tarifimiz için 3 kilo etli susuz, ekşi olmayan olgun domateslerden kullanıyorum. Daha çok lezzetli oluyor. İçerisine 700-800 gram kadar yeşil biber kullanıyorum. Arzu ederseniz içerisine bir miktar acı biber de kullanabilirsiniz. Ben bir tane de kapya biber kullanıyorum. Güzel oluyor. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz. Malzemeleri rondo kullanmadan doğrayıp hazırlayacağım. Önce domates ve biberleri güzelce yıkadım. Domatesleri rondodan çekmediğim için domateslerin kabuklarını mutlaka soyup kullanıyorum. Domates kabuklarını kolay soyulması için bütün domateslerin altına bir bıçakla artı şeklinde çizik yapıyorum. Daha sonra geniş bir tencerede su kaynatıyorum. Ardından kaynayan suyun içerisine aldığı kadar domatesleri yavaşça bırakıyorum. 1,5-2 dakika bekletiyoruz ve sonra çıkarıyorum. Bir tepsiye alıyorum. Çizik attığım domateslerin hepsine bu işlemi yapıyorum. Kabuklarını kolay bırakması için 5 dakika soğuması için bekletiyorum. Domatesin soğumasını beklerken biberlerin sap kısımlarını kesiyorum. İri çekirdekli yeşil biberlerden kullanıyorsanız mutlaka çekirdekleri çıkarmanızı öneririm. Kapya biberin sap kısmını ve çekirdeklerini çıkarıyorum. Biberleri doğramak için hazır. Sonra domatesler soğuyunca kabuklarını çizik attığımız yerden tutup elimizle kolayca kabukları soyuyoruz. Bir bıçakla domatesin üst kısmındaki sert yeşil olan yeri çıkarıyorum. Bütün domateslerin kabuklarını fazla uğraşmadan bu yöntemle kolayca çıkardım. Domatesleri doğrama aşamasına geçiyorum. Bir tahtanın üzerinde domatesleri küp küp doğrayalım. Doğradığım domatesleri bir kevgirin üzerine alıyorum. Menemenlerimizin çok sulu olmasını istemediğim için domateslerin hepsini doğradıktan sonra bir kevgirin üzerine alıyorum. Biraz suyunu süzmesi için.
Sonra yeşil biberleri menemenlik küçük küçük doğruyorum. Biberlerin içerisinde bir miktar karışık acı biber de kullanıyorum. Sizler de acı tatlı nasıl seviyorsanız biberlerinizin seçimini ona göre yapın. İsteğe bağlı bir tane kapya biber kullanıyorum. Kapya biberleri de ince ince doğradım. Domatesleri ve biberleri doğrayıp hazırladım. Pişirme aşamasına geçmeden önce kullanacağımız kavanoz ve kapakları yaklaşık bir 5 dakika kadar kaynatıyorum. Bir maşayla dikkatli bir şekilde kavanoz ve kapakları temiz bir bez üzerine koyuyorum ve kurumaya bırakıyorum. Ön hazırlığımızı tamamladık. Pişirme kısmına geçiyoruz. Ocağın üzerine uygun geniş bir tencereye koyalım. Altını orta ateşe getirelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Isınan yağın içerisine doğradığımız domatesleri yavaş yavaş ekleyelim. Hafif domateste kavrulma olunca menemenlerimiz daha lezzetli oluyor. Domatesler biraz kavrulduktan sonra domateslerin tamamını üzerine ekliyorum ve orta ateşte arada bir karıştırarak domatesler suyunu salıp yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. İçerisine biberleri ekliyoruz. Yalnız biberleri çiğ olarak eklemiyoruz. Menemenin daha lezzetli olması için mutlaka hafif kavurup ekliyorum. Şimdi biberleri kavurmak için bir tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. İçerisine doğradığımız biberleri ekliyoruz. Biberleri yakmadan kaşıkla karıştırarak 2-3 dakika hafif rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavurduğumuz biberlerin altını kapatıyorum. Yaklaşık 20 dakika orta ateşte domateslerimiz suyunu bırakmış ve yumuşamış, bir kaşıkla karıştırıyorum. Hafif kavurduğumuz biberleri ekliyorum. Biberler uzun pişince eriyor. O yüzden biberleri bu şekilde sonradan ekliyorum.
Biberleri ekledikten sonra bir 15 dakika daha pişiriyoruz.
Bir yemek kaşığı silme kaya tuzu ekliyorum. Bir tahta kaşıkla karıştırıyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayın. Menemenin kıvamı da tam istediğim gibi çok sulu olmadan hazırladım. Biberleri sonradan eklediğim için fazla erime olmadan pişirdim. Mis kokulu yaz domatesinden hazırladığım menemenimiz hazır. Kıvamında görüyorsunuz. Kavanozlara doldurabiliriz. Ocağımızın altını en kısık ateşe getiriyorum. Ben küçük kavanozlara bir kepçe yardımıyla dolduruyorum. Kalabalık aileler için yarımlık veya 1 litrelik kavanozlara doldurabilirsiniz. Kavanozlara menemeni doldururken huni kullanırsanız daha pratik dolum yaparsınız.
Kavanozun ağız kenarlarını nemli bezle siliyorum. Kaynattığım yeni kapaklarla sıkıca kapatıyorum. 5 tane küçük kavanoza doldurdum. Bir kavanozluk da tencerede kaldı. Tadına bakmak için ayırdım. Menemen konservesinin vakumlanması için kavanozları sıcakken bir bezin üzerine ters çeviriyorum. Üzerini kapatıyorum. Bir gece yerini değiştirmeden bekletiyorum. Ertesi gün kavanozlara bakıyorum. Kavanozlar soğumuş, kapakların ortası içine çökük, kapak kenarlarında sızıntı yok. Bu da vakumlandığını gösterir. Konservemiz hazır. Kışın tüketmek için serin, karanlık, kuru bir yerde veya buzdolabına kaldırabilirsiniz. Kışın da afiyetle tüketirsiniz. Hazırladığımız menemen tarifimizi birçok yemek tariflerinde kullanabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan domatesleri en kolay ve en lezzetli haliyle kış için nasıl saklarız? Domatesleri kavanozlarda kaynatmadan, saatlerce uğraşmadan bu yöntemle konservemizi hazırlıyoruz. Sizler de hem pratik hem lezzetli domates konservelerinizi bu yöntemle yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Domates konservesini birçok kahvaltılık tariflerde, yemeklerinizde, çorbalarda, makarnalarda, fırın yemeklerinde, özellikle salatalarınızda kullanabilirsiniz. Domates konservesi tarifi için mutlaka sağlam, yumuşak olmayan bütün yaz domateslerinden kullanabilirsiniz. Dilerseniz domates konserve tarifimize geçelim. Önce almış olduğumuz domateslerimizi güzelce yıkıyoruz ve bir süzgecin üzerine alıyoruz. Domatesler suyunu süzerken kullanacağımız kavanoz ve kapakları yaklaşık bir 5 dakika kaynatıyorum. Kaynamış olan kavanozlarımızı temiz mutfak bezinin üzerine alıyorum. Kavanoz ve kapaklarım kullanmak için hazır.
Uygun bir tencerenin yarısına kadar su doldurup ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca kısık ateşte tutuyorum. Daha sonra bu kaynar suda domateslerimizi bekleteceğiz. Tenceredeki su kaynayana kadar bir taraftan domatesleri hazırlayacağım. Ben orta büyüklükte sağlam, yumuşak olmayan domateslerden aldım. Bunları kullanıyorum. Sizler de mutlaka domateslerinizi sağlam ve sert olan domateslerden kullanın. Yıkamış olduğum domatesleri dörde bölüyorum. Ben ortasındaki beyaz kısımları almıyorum. Sizler almak isterseniz alabilirsiniz. Eğer domatesleriniz küçükse domateslerinizi ikiye bölün veya domatesleriniz daha büyükse fazla ince olmayacak şekilde daha fazla 5'e 6'ya bölebilirsiniz. Bütün domateslerimizi böldüm ve hazırladım. Hazırlamış olduğum bütün domateslerimi kaynayan suyun altını kıstım ve düşük ayara getirdim. Sadece suyun soğumaması için kapatmıyoruz. Hazırlamış olduğum domateslerin bir kısmını suyun içerisine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi domatesleri kaynatmıyoruz. Sadece suyun içerisinde 1-1,5 dakika bekleteceğiz. Yaz domatesi lezzetinde yapacağımız bir konserve olduğu için domateslerimizi kesinlikle kaynatmadan kısa süre bekletip alacağız. Domateslerimiz 1-1,5 dakika sonra bir kaşıkla suyunu süzerek veya bir maşayla kavanozlara teker teker alıyorum. Kavanozun içerisine boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum. Domatesleri kaynamış suyun içerisinde fazla bekletmiyoruz. 2 dakikadan fazla tutarsanız pişmiş domates tadını alırsınız. Eğer 1-2 dakikanın içerisinde alırsanız taze dalından koparıp yediğimiz domatesin tadını alırsınız. Bu yüzden suya domatesleri azar azar atıyoruz. Kavanozun içerisinde boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum. Kavanozu doldurunca bir kaşık yardımıyla da biraz üzerine bastırıyorum. Boşluk kalmaması için bu işlemi yapıyorum. Kesinlikle domateslerde ezilme olmaz. Üst kısımlarda biraz ezilse de orta kısımlarda ezilme olmaz. Üzerine de havayla temasını kesmek için zeytinyağı veya sıvı yağ gezdiriyorum. Kavanozun ağız ve kenarlarını sıvı yağ aktıysa mutlaka temiz nemli bir bezle silelim ve kapağını sıkıca kapatalım.
Temiz bir bezin üzerine ters çeviriyoruz. Ben küçük kavanozlardan kullandım. Sizler de dilerseniz yarımlık veya
1 litrelik kavanozlardan kullanabilirsiniz.
Küçük kavanozlarıma yaklaşık bölmüş olduğum domateslerden 9-10 parça yerleştirmiş oldum. Diğer kalan domateslerimizi de suyun içerisine bırakıyoruz. 1 dakika, 1,5 dakika olduktan sonra teker teker domateslerimizi suyunu süzerek alıyoruz ve kavanozumuza yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi haşlamadan sadece sıcak suyun içerisinde en fazla 2 dakika bekletiyoruz. Domatesin kokusunun, renginin, tadının olduğu yaz mevsiminin domateslerinden konservemizi yapıyoruz. Saatlerce kaynatma derdi olmadan zahmetsizce sadece 15 dakikada hazırladım. Sizler de bu yöntemle yaptığımız domates konservesinde ham domates kokusunu alacaksınız. Sıcak suda 1-1,5 dakika beklettiğimiz için domatesler hem diri hem lezzetli ve taze domates tadında oluyor. Bütün kavanozlarıma boşluk kalmayacak şekilde doldurdum. Kaşıkla hafif üzerine bastırdım. Havayla temasını kesmek için zeytinyağı veya sıvı yağ domatesin üzerine kapatacak şekilde döküyoruz. Kavanozun ağız çevresinde yağ veya ıslaklık varsa mutlaka temiz nemli bezle siliyoruz. Kaynattığım sıfır kapakla sıkıca kapatıyorum. Vakum yapması için bez üzerine ters çeviriyoruz. Üzerini bezle kapatıp soğuyana kadar bekletiyoruz. Ortalama 5 saat sonra soğuyan konservenin üzerini açıyoruz. Konservelerimizi düz konuma getirip kapaklarına bakıyoruz. Kapaklarımız içine çökük ise konservemiz vakum yapmıştır demek. Bez üzerinde de sızıntı yok. Konservelerimiz vakumlanmış. Vakumlanmış konservelerimizi buzdolabına kaldırıyorum. Bir hafta sonra serin karanlık yerimize kaldırabilirsiniz.
3 hafta sonra konservemizden bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum. Konservemizi açmak için önce küçük bir tavanın yarısına kadar soğuk su koyuyoruz. Konservemizi içerisine ters çevirip yaklaşık 2 dakika kaynatıyorum. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocaktan alıyoruz. Bir bezle konservemizi çıkarıyorum suyun içerisinden. Elimiz yanmaması için de mutlaka bir bezle tutuyoruz ve kapağını açıyorum. Domatesleri gördüğünüz gibi görüntüsü inanılmaz güzel olmuş. Domatesleri gördüğünüz gibi muhteşem. Dilimlerde çok fazla ezilme yok. Üstlerde bastırdığımız için üstlerde belki biraz olabilir. Orta kısımlarda oldukça iyi, ezilme yok. Konservemizin kapağını açınca mis gibi ham domates kokusu geliyor. Kahvaltılık tabağıma birkaç dilim çıkarıyorum. Daha iyi görmeniz için üzerine biraz tuz, kekik, pul biber, bir miktar daha zeytinyağı gezdirip kahvaltıda veya yemeklerinizin yanında yiyebilirsiniz veya arzu ettiğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz.
Açtığımız domates konservemizi buzdolabında tutarak bir hafta içerisinde tüketmeliyiz, yoksa bozulur.
Bu domates konservesinden pişirerek birçok kahvaltılık çeşit hazırlayabilirsiniz. Bütün yemeklerde, fırın yemeklerinde, çorbalarınızda, makarnalarınızda, yemeklerin içinde veya yanında da tüketebilirsiniz. Mutlaka bu güzel konserve tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.